Evet.
Bu nasıl bir reis?
Ne? Hangi video? Ya.
Yemek yerken.
Gayet güzel bir videoydu, tamam mı?
Gel bakalım.
Kanki ben çok komik çıktım orada.
Açtım. Hadi bakalım. Evet, bu gerizekalı yüzünden Şekerağa'da inmek yerine Şahin Tepesi'nde indik.
Ben bunları şu an... Şeker aldım. Şu an bayır çıkacaktık. Ben buradan sizi bayır çıkmadan hallederim.
Bana bir bakar, kameraya bir bakar mısın? Senin yüzünden farkında mısın şu an? Yarım saat yol gideceğiz.
Ya olsun.
Ne olsun kardeşim?
Hızlı hızlı gideriz kral.
Bak Zehra'ya bak. Bıkmış hayattan.
Çok ya
Çok mutluyum ya. Ben yokuş çıksam daha mutluydum.
Öyle mi kanka?
Karşıya geçelim.
Öyle mi olmuş?
Evet kanka.
Karşıya.
Evet, gidiyoruz.
Ben
Sağ olsun Yusra arkadaşımız.
gittim. Bak aynen bana ol.
Bana güvenin oğlum. Ben yine
Geçen gün aynen böyle arkadaşlar yürü.
Evet Yusra, hızlı yürür müsün? Yurdagül neden sesi çıkmıyor arkadaşım?
Bana bak, eğer 5'te orada olursak
Sesi neden çıkmıyor?
Ben menülere bakıyorum.
Zurna dürüm bakıyor.
of evet mi diyor.
Evet.
Kanka zurna yemeyeceğiz yalnız. Kusardım.
Kanka tavuk döner dürüm 150 lira.
Kusmaz ya, bir şey olmaz.
İşte zurna dürüm, tavuk döner dürüm 175 lira. Ben 175 lira vereceğim.
Ben de 175 liraya alırım kanka.
Öyle mi olmuş?
Daha ekonomik.
Öyle mi olmuş?
Ne demek yok?
Uuu.
140 liraya aldım. Veririz kanka, rahat ol.
Ama sen
Evet, yürü bakayım.
Efendim ede.
fotoğrafçı ya.
Şuradan.
Evet, kameramanım. Oğlum.
Bir dakika sayda yapmak istiyorum. Çek Efe.
Çekiyorum.
Kanka bu arada ben Eymen'i ararsam açmaz.
Kırma. Niye açmazmış Zehracığım?
Arar ya. Çünkü yeter artık yürümedim ve yeter artık kamerayı. Çünkü numarayı bilmiyor ya kanka. Yurda sen biliyor musun?
Neyi?
Eymen'in numarasını.
Beni niye tutuyorsun?
Kanka araba gelirse ikimiz ararız.
İnan Eymen'le konuşmadım.
<laughs> Tövbe, benim travmam var biliyorsunuz.
Emine
Değil mi? Ben bilmiyorum, anlat.
Evet. Oba fırına geldik. Ekmek almaya geldik. Planda değişiklik oldu.
Bu arada bayır gene çıkacak.
Ekmeğin arasına zurna dürüm koyuyor.
<laughs>
Kanka.
Yurdagül var ya, bir kusarsın.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Geçen Yusra'sız buluştuğumuzda çiğ köfte yemiştim. Ve kustum.
Kusmuştu var ya.
<laughs>
Öyle böyle kustu ama yani.
O tarafı da çeker misin Efe?
Gayet iyiydi.
Evet.
Ben yok.
Sen yoktun.
Oh, neyse.
Sen orada yoktun.
Sen orada yoksun.
Sen orada yoksun. Geldim.
32 çekiyorsun.
Evet.
Ya beşinelerde olduğumuz için ben bağırabilirim de. Sorun yok benim için.
Herkes tanıdık değil mi abi?
Evet.
Ama bak bu ikisi buranın yabancısı.
Biz iki. Kanka yabancı gibi mi duruyor?
Bu nasıl yabancı?
Bu kaç kere geldi?
Bu yabancı gibi mi duruyor?
Hayır, yabancı değilim.
<laughs> Sen yabancısın Zehra, sus.
Ben yabancıyım aga.
Kardeşim benim.
Benim tek bildiğim yer.
Burada kuzenim oturuyor. Anneannem, dayım, diğer dayım burada oturuyor.
Şu salağı geliyorsa onu da Kanka eğer o çok kötü çıksın o video. Kesin seni kameraman döveceğiz, tamam mı?
Ama adam küfür
Seni yok ederim.
Ben düşeceğim. <laughs> Düşüyordum az kalsın.
Evet.
Efendim? Kardeşim ne yapayım, düşüyordum az kalsın. Kusura bakmayın.
Çaktırmayın.
Yakın çekim.
Yüzüme sokma abi.
Yakın çekim.
Bak Yusra bunları gör. Senin için çocuk yolundan.
Yakın çekim alıyorum. Takip ediyoruz.
Her video başına 50 lira vereyim benim kamerama.
Sanki biz misafiriz de Zehra bizi götürüyor. Oğlum senin önden gitmen gerekmiyor mu?
Götürüyordu.
Pardon. Pardon kardeşim ya.
Tamam.
Kanka çok içmişim ya.
Çok içmiştim kanka, anlarsın ya.
Anlarsın ya kanka.
Çok içmişim ya.
Şurada da şeker ağı varmış. Bayır mı çıkalım? Şuradan gidip şöyle gidip bir daha mı çıkalım?
Ay.
Gerizekalı, buradan çıkalım daha mantıklı. Evet, devam ediyoruz.
Tamam yeter artık, şurada artık bir parka varalım ya. Artık bir parka vardığımız anı görelim mi ya? Abi burada yapsaydık. Ben çekeyim seni abi.
Hayır, çekme beni. Utanıyorum, sosyal anksiyete. <laughs> Sırf video için yoldan yürüyoruz yani, şaka gibi.
Ben ona çarpmadım.
Ayağını da.
Ben indirdim sizi orada bari ben.
Evet. İçeceğimizi aldık. Devam ediyoruz yolculuğa.
İkinci item.
Ayrıldık. Ne ayran o? Dost.
Dost.
Ayrana. Tavsiye ederiz, güzeldir.
Şimdi böyle yukarı çıkacağız. Sondan. Ver lan.
Tamam, gelme gelme.
Ver lan. Pardon.
Yurdagül hayattan bıkmış gibi bakıyor. Bakma bana öyle.
3 tane goy goya gelen. 2 tane gerçekten yapan.
Evet. <clears throat> Adamlar fen şeridi yapıyor. Yazma sınavı.
Zoomladım kanka yüzünü, haberin olsun.
Biz de burada.
Yapabiliyorum anne.
Yapabiliyorum anne.
Helal olsun İsra.
Börek. Babama.
Bu kız hayatımızı kurtardı. Aç kalmamamızı sağladı.
Abla da anlamıyor ya. Kanka krem tutmasaydı giderdim. YouTube kanalım var bu arada, haberin olsun.
Hadi yapalım Efe.
Yayınlayacağım. Yayınlayacağım.
Bana yardım et.
O saati gösteriyor.
Şey çarpı bacak.
Hi.
Genel çekim
Efe seni Peker istiyorum. Kanka gir.
Oğlum siz niye video çekiyorsunuz?
Tak. Ben YouTuber'ım ha.
YouTube videosu çekiyor bu. YouTube videosu böyle mi olur oğlum?
Şaka değildi. Benden çekiyoruz YouTube videosunu.
Hayır bunu. Hayır. Kabul etmiyorum. Bunu çekemezsin.
Bir kere.
Bir kere.
Bir yere atmayacağız.
Hayır.
Bir at, söz atmayacağım.
Hayır. <laughs> Üçünü Ya yürü git lan.
Hadi atmayacağım, atmayacağım.
Ben sana inanmıyorum.
Atmayacağım.
Hayır ya Efe ya.
Atmayacağım, atmayacağım. Ay ay.
Düşme Efe.
Efe YouTube atacağım, haberin olsun.
Abi şu dur. Bu anı çekmem gerekiyor. Çek.
Çektim.
Bahriyat asıldı dövüyorum.
YouTube atacağım direkt.
Kedici de burada.
Vlog çekeceğim demiştim. Suratınıza kameraları sokacağım.
Tam da ağzım açıkken çekmezsin yani.
Bak tek iPhone kullanıyorum ben.
Çok iPhone.
Sizin telefonunuzun böyle bir şey var mı? Bakın kılıf değil bu.
Kanıtlama yalnız.
Şey gibi.